Yok, daha bugün işte motoru takacaktı. Daha doğrusu dün takıp bugün deneyecekti. Ne yaptı bilmiyorum.
iki bin beş yüz yıllık tarihi geçmişiyle, nekropol alanıyla, sütunlu yoluyla, tiyatrol alanıyla, başpiskoposun kaldığı e, kilise kalıntısıyla e, burası önemli bir antik kentimiz. Burası Çukurova'nın Efes'i diyebileceğimiz, çünkü Efes'le aynı e, kültürel özelliklere sahip veya tarihlendirebileceğimiz bir alandayız.
Burada tiyatro alanda yürütmüş olduğumuz çalışmalar devam etmekte. Kültür Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü ve Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörlüğü arasındaki çalışma ve Kültür Turizm İl Müdürlüğü koordinesinde devam etmektedir. Burada iki buçuk yıllık bir çalışma içerisinde yarı keçi, yarı insan figürü diyebileceğimiz Pan, bununla birlikte ulusal ve uluslararası basında geniş yankı bulan e, masklar, yine e, tiyatro alan içerisinde koltukların e, Yunus kolçaklı çıkarılmasıyla gündem olan bir alandayız. E, Türkiye Macar Kültür Yılı ilan edilmesi vesilesiyle de biz geçtiğimiz aylarda Türk e, Macar Kültür Yılı'ndan dolayı Tilla Törük e, sanatçımız, Macar asıllı, burada Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl marşını söylemişti, seslendirmişti. Yine bununla birlikte dokuz tane de Türkçe şarkı seslendirmişti bu tiyatro alanda. yüzde doksanı tamamlanmış olan tiyatro alanın en kısa zamanda tamamlandıktan sonra ve restorasyonu bittikten sonra yine burada etkinliklerimiz devam edecek.
Burası gerçekten görülmeye değer. Biz burayı Çukurova'nın Efes'i olarak tanımlıyoruz. Efes'e benziyor sütunları, tiyatro yeri, işte kalesiyle Çukurova'da muhteşem bir antik kent. Bu antik kentin e, tarihini ortaya çıkarma anlamında bu kazılar şu anda Türkiye'de yapılan kazılar içinde en önem arz eden kazılar arasında yer alıyor.
İşbirliğinde yürütülen çalışmalarda önemli sonuçlar elde ettik ve e, ulusal ve dünya basınında oldukça geniş yer buldu bizim çalışmalarımız. Ve e, bu yılda inşallah bu e, güzel ivmeyle beraber e, kazı çalışmalarına devam edeceğiz. Antik kent zaten e, var olan Sütunlu Caddesi, hamam, tapınak kalıntılarıyla ve kalesiyle ihtişamını göstermekte. Geçen yıllarda tespit ettiğimiz kalıntılarda bu güzelliği arttırmaktadır. Milattan önce beş yüz kırklara tarihlenen tapınağın keşfi bu zenginliği arttırmıştır.